Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte daha önce bir vantilatörden malzeme sökmüştük ve vantilatörün çalışma sistemini anlatacağız. Vantilatörlerin içinde bir motor vardır ve bir motoru kontrol eden bir devre vardır. O devre dışında motorun tuşları vardır. Burada motorun tuş tak- takımını görüyorsunuz. Vantilatörün tuş takımını görüyorsunuz. Motoru Motoru buradan kapatıyoruz. Buradan bir, iki, üç diye güç se- sekmeleri yapıyor. Burada dört tane bas bıraklı motor var, buton var. Ve butonları bu motor bir şekilde algılayıp hız ayarı yapmakta. Buraya bir tane pil bağladık. Şöyle gördüğünüz gibi bir buçuk voltluk bir kalem pil. Şöyle kablolarımızı görüyorsunuz. Şöyle eksi kutbundan burada sıfırıncı şuradaki kalın kablolu olan yere girmekte eksi gücümüz. Bunu artıdan da yapabilirsiniz ancak evet, şurada bir kısa devre oldu. Evet, ayırdım. Ancak eksiden yapmak daha iyi. Daha yüksek bir performans vermekte. Burada da eksi çıkışlarımız bulunmakta. Buradaki çıkışlarımız var. Burada her bir butonu görüyorsunuz. Şurada da multimetreye giden eksi probumuz var. Şuradan pilimizin artısını direkt olarak multimetremize vermekteyiz. Multimetremizi şu anda voltaj kısmını aldım ve iki volt kısmını aldım. Çünkü pil bir buçuk voltluk olduğu için, biraz da bitik bir pil olduğu için iki volt hayli hayli yetecektir. Şöyle düğmemize basalım. Evet, şuradaki butona bastığımız zaman gördüğünüz gibi ben buradaki butonun kısmına bağladım multimetrenin probunu. Buraya, buraya bağladığım için buradaki butona şu anda basılı durumda. Gördüğünüz gibi voltajımız geldi. Sıfıra basıyoruz ve voltajımız sıfırlanmakta. Aynı şekilde buradaki çıkışları da aynı şekilde kullanabiliriz. Şöyle multimetremizin probunu bağlayalım. Şuradaki butona şu anda bağladım. Evet, buradaki butona bastığım zaman bu sefer voltaj geliyor. Şöyle kapatalım. Basalım. Evet, bu şekilde buraya atadığımız zaman buraya basınca voltaj gelmekte. Bir de şuradaki butonu deneyelim. Şuradan şöyle probumuzu bağlayalım. Evet, multimetrenin probu bazen tutukluluk yapmakta. Evet, gördüğünüz gibi gene voltajımız geldi. Şu şekilde.
Evet, bu şekilde vantilatörün motor hızı kontrol edilmekte. Ancak bunun üzerinde bir voltaj kaybı bulunmamakta. Yani burada sadece üç tane bas bıraklı buton var. Bastığınızda geliyor. Diğer butona bastığımızda ise buton gidiyor. Bu şekilde bir sistem. Ancak burada bir voltaj kaybı söz konusu değil. Yani buraya bağladığımızda daha yüksek bir voltaj, buraya bağladığımızda daha düşük bir voltaj vermiyor bize. O yüzden onu bunun butonlarını algılatmak için bir tane sistem yapmamız lazım. O sistemde vantilatörlerin içinde bulunmakta ve motorların bobini ona göre tasarlanmıştır. Yani motorların bobininin içinde dört tane kablo vardır. Birisi artı girişi, diğer üçü de e, ayarlanabilir voltaj girişidir, eksi girişidir. Tabi biz burada A C motordan ve A C elektrikten bahsettiğimiz için bu prize takılıyor normalde. Ancak A C elektronik, A C elektrikten bahsediyoruz. O yüzden artı eksi söz konusu değil. Yani bunu artı bağlantıdan da yapsanız olur. Eksi bağlantıdan da yapsanız olur. Herhangi bir şey değişme, değişmeyecektir. Şöyle yanlarında iki tane vidalama deliği var. Buradan vida geçmekte ve vantilatöre sabitlenmekte. Evet, şöyle biraz içi şeffaf olduğu için içinde inceleyebiliriz. Şöyle biraz çalışma mantığını izleyelim. Evet, buradaki butona bastığımız zaman şuradaki çizgi geri çekiliyor. Şuraya bastığımız zaman gördüğünüz gibi şuradaki demir aşağı doğru kayıyor ve gördüğünüz gibi buradaki demir geri çekiliyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Buraya bastığımız zaman demir geri çekilip şuraya girmekte. Gördüğünüz gibi bir daha tekrarlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir çalışma mantığı var. Buradaki demir hattı çektiğimiz zaman ise buton yerinden çıkıyor. Evet, buradan böyle demir hattı çektiğimiz zaman buradaki butonumuz tekrar atmakta. Aynı şekilde burada da aynı sistem vardır. Şöyle gördüğünüz gibi aynı şey burada da söz konusu. Aynı şey burada da var. Evet, böyle bir mekanizma. Bir tane demirin çekilmesi ve demirin yuvaya girmesi prensibiyle çalışmakta. Burada üç tane butonumuz var. Bu butonları aslında Arduino projelerinde de kullanabiliriz. Bir butona bastığımızda örneğin Arduino'ya güç veririz. Diğer bir butona bastığımız zaman bir led yanar. Diğer bir butona bastığımız zamansa buzzer öter gibi projeler yapabiliriz. Arduino ile bu butonları algılatabiliriz. Evet, vantilatörlerin biraz çalışma mantığını anlattık.
Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.